Farkında mısınız bilmiyorum ama toplumsal değerlerimizde çok köklü bir değişim yaşanıyor. Hani bir zamanlar bizi biz yapan, sınırlarımızı çizen bir duygu vardı ya, işte o duygu sanki yavaş yavaş buharlaşıyor. Gelin şimdi utancın nasıl kaybolduğunu ve bu durumun ahlaki pusulamızı nasıl allak bullak ettiğini birlikte inceleyelim. Şimdi gelin bu konuya şöyle kışkırtıcı bir soruyla başlayalım. Ya utanma duygusu, hani o bizi küçülttüğünü düşündüğümüz his bir zayıflık değil de aslında bir süper güçse, ya bizi koruyan en sağlam kalkanlardan biri ise, bakın bu açıdan bakınca bütün tartışma bambaşka bir yere gidiyor, değil mi? Evet, işte meselenin tam da kalbindeyiz. Karşı karşıya olduğumuz sorun bu. Modern toplumda değerler resmen tepetaklak olmuş durumda. Düşünsenize, bir zamanlar yüz kızartan, insanı susturan ne varsa şimdi sanki birer gurur madalyası gibi göze takılıp sergileniyor. Aslında bu değişimi çok basit bir karşılaştırmayla görebiliriz. Bakın, eskiden biri bir hata yaptığında, bir rezillik yaşadığında ne yapardı? En azından susardı, değil mi? Şimdi ise aynı rezillikler daha fazla dikkat çekmek, daha çok konuşulmak için bir koz gibi masaya sürülüyor. Peki, nasıl oldu da bu noktaya geldik? Bu ahlaki U dönüşü nasıl yaşandı? Şimdi gelin bu toplumsal kaymanın biraz derine inelim, arkasındaki psikolojiyi deşelim. Çünkü bu durum öyle basit bir dikkatsizlik falan değil. Hayır, bu çok bilinçli bir tercihin ve o bitmek bilmeyen sosyal onay arayışının bir sonucu. Her şeyin temeline yatan o en kritik motivasyon ne biliyor musunuz? Fark edilme arzusu. Öyle bir çağdayız ki şok edici, sıra dışı, hatta utanılacak ne varsa dikkat çekmeyi garanti ediyor. Ve bir kez o dikkati üzerinize çektiniz mi, iyi ya da kötü fark etmez, kendinizi bir anda önemli biri sanmaya başlıyorsunuz. İşte yanılgı da tam burada başlıyor. Ve tabii ki sosyal medya bu geri bildirim döngüsünü inanılmaz bir hızla körüklüyor. Şöyle işliyor. Utanç verici bir şey yapıyorsunuz, bunu paylaşıyorsunuz, bir sürü etkileşim geliyor. Ne kadar çok etkileşim, o kadar çok normalleşme. Ve farkında bile olmadan bir sonraki sefer için etik çıtanızı kendi elinizle biraz daha aşağı çekmiş oluyorsunuz. Aslında burada çok tehlikeli bir takas yapılıyor. Nedir o takas? Kısa vadeli sosyal medya alkışı için uzun vadeli etik sermayemizi, yani onurumuzu, şerefimizi masaya koyuyoruz. Bir anlık popülerlik uğruna karakterimizden yiyoruz resmen. Peki bu rezillik yarışının topluma faturası ne oluyor? İşte o. Tam bir etik duyarsızlaşma. Bir düşünün, eskiden bizi şoke eden, yok artık bu kadarı da olmaz dediğimiz ne varsa artık gözümüzün önünde o kadar çok tekrarlanıyor ki normalleşiyor. Ve toplumun vicdanı işte böyle yavaş yavaş, damla damla eriliyor.
Ama belki de bu ahlaki alt üst oluşun en rahatsız edici, en tuhaf sonucu ne biliyor musunuz? Eskiden iyi, güzel, değerli kabul ettiğimiz ne varsa şimdi birer zayıflık olarak görülüyor olması. Yani resmen bir değerler anarşisi içindeyiz. Mesela dürüstlük. Bu yeni çarpık sistemde dürüstseniz kolayca kandırılabilir biri olarak görülüyorsunuz. Yani dürüstlüğünüz size bir saflık yaftası yapıştırılması için yeterli bir sebep haline geliyor. Ne kadar acı değil mi? Aynı şey mütevazılık için de geçerli. Alçak gönüllü olmak, başarılarınla sürekli övünmemek. Artık özgüven eksikliği ya da düpedüz zayıflık olarak görülüyor. Sanki sürekli bağırmanız, kendinizi parlatmanız gerekiyormuş gibi. Ve işin en garibi, birine, bir ilişkiye duygusal olarak yatırım yapmak, emek vermek, artık bu bile enayilik olarak adlandırılıyor. Duygusal bir derinliğe sahip olmak neredeyse bir alay konusu. İnanılır gibi değil. Peki tüm bu ahlaki kaosun içinde bir çıkış yolu var mı? Elbette var. Çözüm de aslında tam önümüzde duruyor. Utancı bir zayıflık olarak görmeyi bırakıp onu pozitif ve güçlü bir araç olarak yeniden konumlandırmak. Bakın, utanmak zayıflık falan değildir. Asla. Tam tersine utanabiliyorsanız bu sizin bir vicdanınız, bir onur standardınız olduğunun en net kanıtıdır. Utanç, bizi insanlıktan çıkaran şeylere karşı içimizdeki o son, o en önemli fren mekanizmasıdır aslında. Yani utanma duygusu aslında dürüstlüğümüzü, karakter bütünlüğümüzü koruyan bir iç kalkan gibi, bize dur demesi gereken yerde dur diyen, bu çizgiyi geçme diyen bir rehber. Şimdi gelelim son ve belki de en somut kavrama, onurlu sessizliğin gücü. Yani bir hata yaptıktan sonra sessiz kalabilmek. Sakın yanlış anlaşılmasın, bu pasif bir eylem değil, tam tersine son derece aktif ve onurlu bir duruş. Yaptığınız bir hatayı, bir rezilliği övünerek, pazarlayarak anlatmak yerine susmayı seçtiğinizde aslında ben bu yanlışı meşrulaştırmıyorum demiş olursunuz. İşte o sessizlik var ya, o sessizlik gerçek pişmanlığın ve kendini sorgulamanın başladığı yerdir. Çünkü övünmek o utanmazlık döngüsünü körükleyen bir benzin gibidir. Ateşe benzinle gitmektir. Sessizlik ise o yangını söndürebilecek, o yıkıcı döngüyü kırabilecek ve onarım sürecini başlatabilecek tek şeydir. Ve şimdi bu bölümü sizi gerçekten düşünmeye davet eden bir soruyla bitirelim. Utanmazlığın adeta ödüllendirildiği böyle bir dünyada siz, evet bizzat siz, kendi onurunuzu, kendi ahlaki pusulanızı korumak için ne yapıyorsunuz?